Evet, baraküda avındayım. Yine aynı bildiğiniz mera. Her zamanki. Başka meraya gitmiyorum Baraküda'da. Bir tane kaçırdım hava karanlıkken. İğne tam oturmadı herhalde. Ha- hayvanı çekerken yarı yolda kaçtı. Son on beş yirmi dakikamız. Bakalım nasipte bir şeyler varsa şöyle hafif jerkler vererek, gün de aydınlandı. Biraz daha sert aksiyon yapıyorum. Balığı kandırmak için. Şöyle sert jerkler aldım. Evet, tam jerk veriyorduk, aldık. Tam videoyu anlatıyordum abi. <laughs> Aldım. Mı? Baraküda, evet. Tam aksiyonu anlatıyorduk. O sırada balığımız geldi. Evet, tam aksiyonu anlatırken balığımız geldi. Sahtemiz Savage'er Jerk Minnow Slim yüz yetmiş beş yirmi beş gram floating model. Yani yüzen model, sinking değil, dalarlı değil. Aldım. Aldım. Büyük gibi. Ben sana Damlataş'a gelelim dedim. Başka meraya gerek yok. Hoppa. Evet, çok güzel bir baraküda.